Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Bizler Çiğli Belediyesi Çibel şirketinde çalışan dokuz yüz otuz işçiyiz. on beş sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinde toplu iş sözleşmesi imzalandı. Günün koşullarında imzalanan toplu iş sözleşmesinin bugün eriyip gittiğini görüyoruz. Ülkede gerçekçi olmayan TÜİK'in bile enflasyonu yüzde altmış dört nokta beş iken bizim toplu iş sözleşmesi zammımızın uygulaması halinde bile asgari ücretin altında kaldığını görüyoruz.
İş, ekmek, özgürlük! İş, ekmek, özgürlük!
Ağırlaşan yaşam koşulları, artan enflasyon, ardı arkası kesilmeyen zamlar, yaşanan ekonomik kriz, işçi sınıfına yönelik saldırılar derinleştirilmişken bizler de Çiğli Belediyesi işçileri olarak sefalet ücretine teslim olmayacağız. İşimize ve Çiğli halkına sorumluluk bilinciyle bizler aylardır maaşımıza iyileştirme beklerken ancak bizlere karşı aynı sorumluluğu Çiğli Belediyesi yetkililerinden görmüyoruz. Bizim tek amacımız müzakere ve haklarımızın verilmesidir. Verilmiyor ise de mücadele kaçınılmazdır.
İnsanca bir ücret istiyoruz.